Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekşimeyen, uzun süre dayanan kışlık menemen konservesi yapacağız. on kilo domatesten yapacağım. Siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Malzeme miktarlarını ayrıca açıklamalar kısmında da yazdım. Videoma geçmeden önce destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi domatesleri ve biberleri güzelce yıkadım. Sivri domates kullandım. Bu domates daha etli, böyle suyu daha az oluyor. Konservelerde bunu tercih ediyorum. Öncelikle domateslerimi soyacağım. İnce soyulması için uç kısımlarını artı şeklinde çiziyorum. Yüzeysel olacak, derine inmeden çizin. Sos yapmıyoruz arkadaşlar. Menemen yapacağız. Küp küp doğrayacağız. Kabuklar ağza gelmesin. O yüzden soydum. Geniş kablara aldım. Üzerlerini geçecek kadar kaynar su ekledim. Şimdi on beş yirmi dakika bu kaynar suyun içinde bekleyecek. Bakın şimdi nasıl da kolay, incecik soyuluyor. Bıçakla ya da elinizle nasıl uygun oluyorsa o şekilde soyabilirsiniz. İkiye bölüp yeşil kısımlarını da alıyorum. Şöyle küp küp doğruyorum. Ne büyük ne küçük. Pişince de biraz küçülecek. Bunu da göz önünde bulundurun. Tenceremize aldık. Şu anda altı kısık, sulanana kadar kısık kalacak. Sulanınca altını açarız. Domatesler pişerken ben biberleri doğrayacağım. Şöyle bir kilo biberim var arkadaşlar. Ben çok biber sevmiyorum. O yüzden bir kilo koydum. Ama aslında on kilo domates için iki kilo biber ideal. Her beş kilo için bir kilo biber bu şekilde düşünebilirsiniz. Biberleri tekrar yıkıyorum. Mümkün olduğunca tohumları çıksın. Bir taraftan da kaynamaya başlayan domateslerimize bir bakalım. Sulanmaya başlamış. Üzerindeki bu köpüklü kısmı alacağım. Bu ön suyu en asitli kısmı arkadaşlar. Köpürdükçe alacağız. Böylelikle erkenden ekşimesini engelleyeceğiz. Ara ara da karıştırın. Hem dibi tutmasın hem de fazla suyu buharlaşsın. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Bu köpükleri alın. Pişmeye yakın köpükler zaten azalmaya başlayacak. Topladığımız bu köpüklü suyu da domates çorbasında değerlendirebiliriz. Suyu tam bütünleşmemiş. Biraz daha kaynaması gerek. Çok az bir şey kaldı. O esnada ben biberleri soteleyeceğim. Bir bardak zeytinyağını tencereye aldım. Biraz kızınca biberleri ekledim. Biberlerin rengi dönene kadar kavuracağım.
Böyle hem daha lezzetli oluyor hem de biberdeki o asidik yapıyı da biraz önlüyoruz. Ne kadar o asitli yapıyı önlersek konservemiz de o kadar uzun süre dayanabilir. Şimdi domatesler yeteri kadar pişti. Suyuyla bütünleşti. Gördüğünüz gibi köpükler de azaldı. Bu köpüklü suyu topladım. Ee, ara ara da karıştırdım fazla suyu buharlaşsın diye. Şimdi biberlerimizi ekleyelim. Dolu dolu iki yemek kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Asitliğini dengelemesi için bir silme tatlı kaşığı da toz şeker ekledim. Orta ateşte on dakika daha pişecek. Malzemeler birbiriyle özdeşleşsin yeter. on dakikayı on beş dakikayı geçmesin. O esnada ben kavanozlarımı ve kapaklarını sıcak suda iyice yıkadım, kuruladım. Doldururken hızlı olmalıyız. Soğumasın, sıcak sıcak doldurun. Kapağını kapatmadan önce de kenarlarını mutlaka temizleyelim. Kapaklarını da üç geri bir ileri yöntemiyle sıkıca kapatalım. yirmi dört saat yerinden oynatmadan soğumaya bırakalım. Ertesi gün tutmayan kapak varsa böyle şişkinlikten anlayacaksınız. Güneş görmeyen kuru ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ama açtıktan sonra mutlaka dolapta saklayın arkadaşlar. Bir hafta içerisinde de açtığınız kavanozu bitirin. O yüzden ben büyük kavanozları değil daha çok küçük kavanozları tercih ediyorum. Sizlerin de söylemek istediği ya da önermek istediği başka yöntemler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için kanalıma abone olup beğen butonuna da basarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.